Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bu yukarıda yazdığı gibi bir açıklama videosu. Çünkü arkadaşlar ben videoların hepsini sildim. Çünkü kaliteli video çekmek istiyorum ve hiçbiri kaliteli değildi. O yüzden yani yepyeni bir sayfa açacağım. Yepyeni bir sayfayı böyle çok güzel bir şekilde yapmak istiyorum. Kaliteli videolar çekmek istiyorum. Abone sayımın da dediğim gibi fazla olmasını istiyorum. Yani benim bir ailem olsun istiyorum. Bir tane daha ailem olsun. Benim 3 tane ailem olsun istiyorum. Ailem, arkadaşlarım, akrabalarım, bir de siz olun istiyorum. Kalabalık bir aile olmak her zaman iyidir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu. Sizleri çok seviyorum. Umarım fikrime saygı duyarsınız. Görüşmek üzere.